Yeni sezonu hayırlı uğurlu olsun.
Siz neler yapacaksınız yeni sezonda?
Vallahi bir sürprizlerimiz var. Şimdi e, bu ay, önümüzdeki ayın sonlarına doğru bir sete gireceğiz.
Dijital dünya mı yoksa şey mi?
Dijital dünyada bir filmimiz olacak.
Komedi mi?
Komedi filmi olacak. Sürpriz bir kadromuz da var. Şimdi açıklayamıyorum ama enteresan yani. Herkesin gördüğünde şaşıracağı bir kadro olacak diye söz verebilirim.
Sizin sizinle ko- komedi sizinle artık e, eşleşti.
Eyvallah.
E, farklı bir şey, tarzınızın dışında bir şey yapmayı düşünüyor musunuz?
Ya bu biraz hikayeyle alakalı. Şu anda hani komedi yapmaktan çok keyifliyim ama hani atıyorum bundan iki sene sonra, bir sene sonra iyi bir dram hikayesi aklıma geldiğinde ya bu komedi değil daha dram türünde bir şey olur diye düşündüğüm zaman neden olmasın, yaparım tabii ki.
Gişedeki kazançlar, rakamlar, izleyici sayıcılı, sayıları sizi memnun ediyor mu? Bir yapımcı olarak da özellikle.
E, Ediyor tabii ki de. Yani tabii ki de daha çok gelişmesi lazım. Dünya ile yarışıyoruz. Burada daha çok geliştirmemiz lazım. E, bunun da gelişmesi, yani biz seyirciden bir şey beklemeyeceğiz. Tabii ki seyircimize güzel şeyler sunarsak bu bu şekilde <laughs> gelişir diye düşünüyorum yani.
Peki Hollywood'a gidecek filmimiz belli oldu. Hayat filmi.
Evet.
Sizce doğru bir film mi? Doğru bir seçim mi?
Ya Zeki Demirkubuz çok kariyerli bir yönetmen, çok saygı duyduğumuz bir yönetmen. Yani çok kıymetli yönetmenlerimizden biri. O yüzden ben doğru olduğunu düşünüyorum. Çünkü e, ben filmi de biliyorum, film de çok güzel. E, o yüzden de e, ben beğendim yani tercih.
Efendim yıllardır doğru filmlerle gidiyoruz ama bir türlü başarıyı yakalayamıyoruz. Kapıyı bile göremiyoruz artık.
İstemiyorlar abi. <laughs> Kazanalım istemiyorlar.
Hadi büyük oyunu bozalım.
Yok abi şey yani bu tabii ki bir sürü şey var yani bu işin kulis tarafı da var, muhtemelen P R tarafı da var. E, ben kazanabileceğimizi inanıyorum çünkü kazanan bir sürü ülke var. Yani biz niye kazanamayalım ki?
Peki o zaman rock'n'roll.
Yani iyi bir filme gittiğimizde hakkımızı alacağızdır. Ya bizim giden filmlerimizin hepsi iyi ama işte yani orada bir tabii ki de başka bir yarış var. Ama biz de bir gün tabii ki de kazanacağız. Niye kazanmayalım ki?
Peki efendim o zaman rock.
Cannes'da bir sürü şey kazandık.
O zaman rock'n'roll diyoruz.
Evet, <laughs> hadi rock'n'roll. Hadi bakalım.
Peki çok sağ olun. Tolga Çevik'te filmi soruyorlar efendim. Dizi.
Tolga Çevik'le dizi yapacaksınız yeni.
Sürpriz diyor.
Sürprizlerimiz var. Dizi değil de, dizi değil de konuşacağız. Yani sürprizler var. Şimdi açıklayamıyorum. Gülten'cim nasılsın, iyi misin?
Son bir soru soralım.
Evet.
Komedi dizi, e, komedi oyuncuları dizilerde oynayamıyor. Çünkü yurt dışına satışları yok diyorlar komedi dizisi. Yani bu bir komedyen oyuncular için handikap mıdır? Yani ekonomik olarak diyelim. Ya da kendini gösterme.
Vallahi onu bilmiyorum yani. Belli olmaz abi. Beni bir yurt dışına çıkarın bakalım. Ne oluyor bilmiyoruz ki. Allah Allah. Beni bir Bulgaristan'da görsünler. Neden izlemesinler yani? Ben hikayenin iyi olduğuna, hikayeyle alakalı olduğunu düşünüyorum. Yani iyi bir hikayeniz varsa kimin oynadığının bir önemi yok yani. İyi bir...
Komedi dizisi yok ekranda. Yok gelecek.
Evet, o bence sürelerle alakalı. Yani yüz elli dakikalık bir komedi filmi yazmak da oynamak da bence çok zor. Dolayısıyla da bence bütün komedi yazarlarının biraz eli gitmiyor. O yüzden herkes dijitalde, herkes sinemada. Çünkü gerçekten o sürelerde kaliteli bir komedi üretmek çok çok zor.
Efendim şunu söyleyebiliyor musunuz? Ben bir dizi yaparım, öyle bir dizi yaparım ki Brezilya'da bile satar.
Tabii ki de olabilir. Niye olmasın ki yani? Niye? Bunlar hayal mi yani?
Brezilya gelen
Niye hayal olsun böyle şeyler? Ya biz kendimizi bu kadar küçülmüyoruz. Türkiye'yiz abi. Çok önemli sinemacılarımız var. Çok önemli oyuncularımız var. Çok iyi yazarlarımız var. Tabii ki de her yerde her şeyi satabiliriz yani. Yaparız yani. Neden olmasın?
var mı başka soru arkadaşlar? O zaman parti başlasın.
Hadi başlasın. <laughs> Neyse o. Öpüyorum abi. Kendinize çok iyi bakın.
Veteran komedyenlik vardı ama neyse.